Herkese merhaba arkadaşlar, benim hep bugün kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben geçen sefer geçmiş günlerinde elektrikçilerle yani bir şeylerle onlar da bir şeyle ustalarla toplantı yaptım. Bununla ilgili alakalı görmüş olduğunuz gibi de e, bu ampuller neden çünkülük görmüş olduğunuz gibi de resimler çıkacak bu şekilde de yani ne, neden yani bu mağazada elektrikçilerde mağazalarda neden bulunmadığını ustalarla da labbet edildi. Bir de e, sohbet ettim. Onları labbet ettim. Bu şekilde de öncelikle gittim beyler. Arkadaşlar bu şekilde onun piyasası bitiyormuş abi. Artık bunu bir daha bu dünyaya bundan sonra artık bu piyasaya yönetilemediği sürede ondan dolayı elektrikçilerden ondan daha çok bulunmuyor, satılmıyor. İnternetten bulunacak. İnternetten bulunmaya başlıyor. İnsanlar internetten satın almaya başlayacak. üç yüz kırk dört yüz T L'lik. Ee, bunları çünkü internetten çünkü satın alabilecekleri insanlar çünkü artık çünkü onun piyasa bittiği için elektrikçiler daha çok bulamayacağı, elektrikçilerden zor bulunduğu sürede ondan dolayı çünkü yani elektrikçilerden çünkü artık çünkü e, helal be o ampulün aynısından helal be satın alamayacaklar arkadaşlar çünkü. Mahalleden bir kere bir tane son durumu buldum. Aldım çünkü yani gerçekten iki defa aldım. Taktım patladı çünkü bazen çünkü o ampullerin ne var çünkü elin cıvası çünkü sağlam olmuyor yani. Takıyorsun patlıyor direkt yani. Dünyanın bir sürü para gidiyor yani. Hani bir de öyle de söyleyeyim yani. Bilgini vereyim yani. Dünyanın bir sürü parasını harca. Bir sürü binanın parasına git parasını harca. Şöyle söyleyeyim yani bilgini açıklayayım ya sana yani. İnternette çok zam gelmiş. O ampuller bir de çok pahalandı. İnsanlar aldıktan sonra İnsanlar aynı anda bunu ampul düğünü takacaklar. Binlerce şeyini takacak. Sonra yani taktıktan sonra bir de ne olacak? Ampul patlarsa beş yüz lira, dört yüz lira dünyanın bir sürü salak salak parasını ödeyecek insan. Bu seferlerlerde bir sürü para gidecek yani. Bu şekilde yani. Buyur abi. Arkadaşlar elektrikçiye götürdüm. Bunu komple düğünde bir sıkıntı. Düğünü baktırdım beyler. Düğünün sıkıntı mı? Düğünden mi dolayı mı patlattı bu ampulü? Başka şeylerden mi dolayı mı patlattı? Adam komple içindeki bulunan düğünü değiştirdi. Tekrar yeni bir tane düğü taktı abi. Dün de çalışıyordu zaten. Bir günün de içerisinde çalışıyordu. Ama ben e, başka bir tane ampul taktı ama lava lambasının kendi la ampullerden takmadı ama yani başka ampul de taktı. Başka ampul de uydu. Ama başka ampullerde de sana şöyle söyleyeyim yani. Onu da zor buldum elektrikçilerde. O civar ampuller artık e, L E D ampulü çıkarıyor ya yeni dünyaya ele piyasaya beyler. Ondan dolayı çünkü civar ampullerden artık insanlar onu bırakmayı bırakacaklar çünkü. Elektrikçilerde çok bu o ampulün modelinden bulunmuyor. İçindeki e, minik o dolduranı cıvalar oluyor ya civar ampullerler.
O yüzden olduğu için Koçtaş'tan olsun, bilmem de olsun, Koçtaş'a da gittim sordum. Koçtaş'ta da yok. Daha sonra da yani elektrikçilere de sordum. Elektrikçilerde de yok. Koçtaş'ta daha çok led ampuller var abi. Led ampuller var. Yeni ampulleri çıkardığı için led ampuller Koçtaş'ta bulunur kesinlikle. Led ampul takarsak ısıtma riski yaşamaz. Öyle bir ampullerden lazım. Öyle şeylerden, cevaplardan lazım. O cıvalı ampullerden lazım. O ısı veriyor. O zaman o, o içindeki böyle bir şekilde teller, o lavanın içinde bulunan şöyle şeyler gözüküyor. Bu şekilde abi. Bak şurada tel var. Bu tel bu tam ısınıyor. Lav ısınmaya başlıyor. Öyle kuvvetli bir ampullerden gerekiyor. kırk beş dakika sonra başladığı zaman zaten bu ısınmaya başlıyor lava. Isınmaya zaten başlayacaktır yani. Kesinlikle başlar. Direkt başlar yani. Led ampulleri denedik yani. Led ampul. Kaç tane led ampul denedik. Led ampul sonuçta çünkü ısır vermiyor. Led ampul de çünkü cıva olmayınca da işte. Cıva çünkü normal şekilde elektrik özelliğini de çünkü çok ateş yapıyor çünkü ondan dolayı ısır çok veriyor diye ampullerden. Çok ısır ondan dolayı dedi çünkü verdiği için bir saat kaldığı zaman çok böyle lava lambası ısınmaya başlayacak. Kesinlikle böyle çalışmaya başlayacak. Ama bunların piyasa bitmesi zor ama yani piyasa biter yani. Gerçekten piyasayı bitirir yani. Led ampulleri çıkarırsa o ampullerde de hiçbir elektrikçilerde de komple kalmaz. Kalıcı olarak hepsi kapatırlar yani bu. O cıvalı ampullerden hiçbir de kalmaz yani elektrikçilerde. Kalıcı olarak hepsi kapanır onların. Mağazada bulunmaz. Daha çok şeyde de bulunmaz. Yani Koçtaş'ta bulunmaz. Hepsi kapatırlar yani. Hepsine yönetmez yani. Allah'tan böyle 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 diyeyim yani. Adamlar artık ev, yeni bir eski gün, günlerdeki geri döndüreceğini geri döndürmüşler. Çocuklarla alakalıyla tuşlu telefonlar abi. Akıllı telefonlar hani validasyonalardan alakasıyla ladalasyonlardan ekran tuşlu telefonlardan e, hani şimdi bu okullarda gidiyorlar ya çocuklar daha çok başka şeyleri oynamayı hani çok seviyorlar. Hani çok severler hem de çok mutluluk ederler. Sevecek şeyleri oğlayı bulurlar. Akıllı telefonlar hani radarları da çok zarar verdiği için çocukları iyi, iyi değil ya. O yüzden olduğu için çocukları hiçbir zaman öyle akıllı telefonlar verememesine tavsiye ediyorlarmış. A T V, Çoğu T V'de.
Tuşlu telefonlar geri döndü bir yere sabah. Tuşlu telefonları dünyaya geri döndürmüş. İnsanlar, hani çocuklar daha çok öyle mutlu etsinler diye. E, e, telefonları daha çok isteyen tuşlu telefon kullansın diyecekler. Daha çok öyle. Akıllı telefon. Haber yaptılar ama. Ama ben tuşlu telefon kullanmayı tavsiye etmiyorum beyler. Onun için belki çocukları için okulları özelliğini yönetir için. Biz, biz çünkü adamız yani, gerçekten tuşlu telefonumuz bizim işimiz yok yani. İsteyen kullanır diye yönetiler. Az yönetirler onları ya. Çok yönetmez bence o, o onları. Onun da yakın zaman piyasa biter. Hiçbir bulunmaz. Yine komple akıllı telefonlar bulunur. Yine yönetirler. İş yetmez yani. Böyle böyle diyeyim. Onun için ne zannetmem yani. Onun için ne zannetmiyorum yani. Çiftliler söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu video buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi ben nasıl bir ampul taktım diye merak eden soru soracaklarsa. Şimdi ısınıyor ya beyler. Şimdi ısınmıştır. Açamam şimdi, bakamam. Gösteremem şimdi şu anda. Bu şekilde. Şimdi ısınmıştır yani. Isındığı sürece bak belli şu anda lav eriyor. Bu şekilde de yani. O zaman küçük ampulleri takmıştık. Bunu yeni boyarken, yeni yenilerken küçük ampuller ısını fayda etmediği için, çok ısı fayda edemediği için yüksek ampul taktık. O yüzden ondan dolayı lav böyle erimeye böyle başlayacaktıdır abi. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeniledikten sonra ampulünün sonrası Galatasaray etiketlerimizi aldık. Kırtasiyeden onları da falan a, tüyü süsledik. İyi oldu baya. Gece lambasılı, halelik, masaüstü Galatasaraylı iyi lava, lava lambası oldu abi. Baya oldukça iyi, baya iyilik bile durumları yaşata, yaşata, yaşatılabildik. Ben sana şöyle söyleyeyim, bilgini vereyim yani. Evet, kanalımıza abone olursanız faydalı içerik videoları olacak. Çok sevineceğim arkadaşlar. Hani üzülen üzülsün yani. O ampul artık piyasa bitiyor yani. İnternetten bulunacak, internetten alınacak, elektrikçiler de sonları bulunmaz dediler elektrikçi.
Ben sana bak son durumlar söylüyorum yani. Başka bir şey demiyorum, söylemiyorum yani. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.